Flash haber için kesiyoruz. Büyük bir kargo kamyonu 7. caddede tehlikeli bir şekilde savruluyor. Kamyonun atık çöpleri taşıdığı bildirildi. Bundan daha da öte kamyon...
Ben vergisini ödeyen bir vatandaşım. Şehirdeki bu araçlar için bir şeyler yapılmasını talep ediyorum. Şimdi de atık çöp kamyonunun bozulduğunu mu öğrendik?
Hanımefendi lütfen, yolda duruyorsunuz.
Yok artık. Ön tekerler çıkmak üzere.
Lütfen mikrofonunu geri verin.
Aa, Ryan, Kory.
Bu senin işin evin erkeği. Dışarıda babamı bulursan bana da haber ver.
Sen git. Gerçekten kameraları sevdiğini hepimiz biliyoruz.
İkiniz de durun artık lütfen. Davranışlarınız o kamyondan daha kötü.
Onlara ihtiyacımız olduğunda nerede bu robotlar? Neden gelmiyorlar? Ellerini kirletmekten mi korkuyorlar?
Bu daha bitmedi.
Teşekkür ederim.
Dondurma kamyonu. Sadece bir dondurma kamyonu.
Ne? Güvenli bir mesafede kalalım.
Ha, sen benim patronum değilsin. Ye, daha hızlı git.
Ne? Dikkat et! Aa!
Ne oldu öyle? Aa!
Önüne baksana. Hayır! Ön camın her yerinde. Böyle işlerle ne işin var Diluk?
Gördüğünüz gibi yoldan çıkan kamyon büyük bir hasar gördü. Bölgeye yaklaşırken atık maddeleri de dökmeye devam ediyor. Durun, durun bir dakika. Ah hayır, lütfen hayır. Ah! Tam zamanında ünlü robotumuz geldi ve kamyona yaklaşıyor. Görüyor musunuz?
Ryan, tahliye hortumu dengesiz. İçindekileri dökmek üzere.
Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. X bunu yapamazsa bütün cadde kir içinde kalacak. Dinle X. Proton yükleyicini doldur hemen.
Proton yükleyici.
Şimdi vanayı kapatmaya çalış. Hemen kaynak yap.
Çok kötü.
Kritik tehlike belirlendi. Ryan, kamyon tankı tamamen kaybediyor.
Ne?
Ne?
Kırılma yakıt deposunun hemen üstünde. Kaynak yaparsan patlamayı tetikler.
Kory, Y'den kamyona yaklaşmasını ister misin lütfen?
Ha?
Sana patronluk taslamaya çalışmıyorum.
Ye, kamyona yaklaş.
Tamam, anlaşıldı.
Al. O kadar kaba davrandığım için özür dilerim.
Ben de özür dilerim Kory.
Hey X, dayanabilir misin?
Olumlu. Sıkıca tutundum.
Ha? Bu da ne böyle? Aa! Aa!
Ha?
Aa! Aa!
Ryan!
Aa!
Tutuyorum, tutuyorum ama tuttum onu.
Ha?
Ah.
Oh. X, o kamyonu hemen durdur.
Şuna bakın. Ah, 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 ama ah.
Aha, başardılar. Bizi kurtaracaklarını biliyordum. <laughs>